OTUZALTINCI MEKTÛB. Bu mektup Hacı Muhammed Lâhorîye yazılmıştır. Ahkâm-ı İslâmiyye dünya ve âhıretin bütün saadetlerini taşımaktadır. Ahkâm-ı İslâmiyye dışında ele geçen hiçbir saadet yoktur. Tarîkat ve hakîkat ahkâm-ı İslâmiyyenin yardımcıları olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala hepimize Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin dininin hakikatini bildirsin ve bu hakikate kavuştursun. Amin. İslamiyet üç kısımdır. İlim ve amel ve ihlas. Yani İslamiyetin emr ve yasak ettiği şeyleri öğrenmek ve öğrendiklerini yapmak ve her şeyi yalnız Allahü Teala için yapmaktır. Bu üçüne kavuşmayan kimse İslamiyete kavuşmuş olmaz. Bir kimse İslamiyete kavuşunca Allahü Teala ondan razı olur. Allahü Teala'nın razı olması, sevmesi de bütün dünya ve ahiret saadetlerinin en üstünü ve kıymetlisi olduğunu Ali İmran suresi 15. ve Sure-i Tevbe'nin 73. ayetleri bildirmektedir. O halde İslamiyet dünya ve ahiretteki bütün saadetleri ele geçirten bir sermayedir. İslamiyetin dışında aranılacak, imrenilecek hiçbir iyilik yoktur. Tasavvuf büyüklerinin kazandıkları tarîkat ve hakîkat ahkâm-ı İslâmiyyenin yardımcıları, hizmetçileri olup İslamiyetin üçüncü kısmı olan ihlası elde etmeye yarar. Tarikata ve hakikate başvurmak İslamiyeti tamamlamak içindir. Yoksa İslamiyetten başka bir şeyler ele geçirmek için değildir. Tasavvuf yolcularının o yolculukta gördükleri, tattıkları ahval, mevacit, ulûm ve marifetler imrenilecek, istenilecek şey değildir. Hepsi evham ve hayalat gibi geçici şeylerdir. O yolcuları terbiye için, ilerletmek için vasıtadan başka bir şey değildir. Bunların hepsini geçip arkada bırakıp rıza makamına varmak lazımdır. Sülûk ve cezbe yolculuğundaki makamların, konakların nihayeti rıza makamıdır. Çünkü tarîkat ve hakîkat yolculuğundan maksat ihlas elde etmektir. İhlas da rıza makamında hasıl olmaktadır.
Tasavvuf yolcularının on binlerde birini ancak üç türlü tecellilerden, marifete dayanan müşahedelerden kurtarıp ihlasa ve makam-ı rızaya ulaştırmakla şereflendirirler. Hakikati göremeyen zavallılar ahval ve mevacidi bir şey sanır. Müşahedeleri, tecellileri arzu eder. Böylece yolda kalıp vehm ve hayalden kurtulamaz ve İslamiyetin kemaline kavuşamazlar. Şura suresinin 13. ayetinde mealen Allahü Teala kullarından dilediğini kendisine seçer. Başkasından yüz çevirip yalnız onu isteyenlere kendine kavuşturan yolu gösterir buyuruldu. Dipnot 1. Yani Allahü Teala dilediklerine doğru yolu ihsan eder. İsteyenleri de adaletiyle arzularına kavuşturur. Adaleti herkese şamildir. İhlas makamına ve rıza mertebesine kavuşmak için bu ahval ve mevacitten geçmek ve bu ilm ve marifetleri edinmek lazımdır. Bunlar gayeye götüren yoldur. Maksadın başlangıcıdır. Böyle olduğu bu fakire bu yolculukta tam 10 sene sonra bildirildi. İslamiyet güzeli ancak bundan sonra sevgili peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sadakası olarak cemalini gösterdi. Daha önce de ahval ve mevacide tutulup kalmamıştım. İslamiyetin hakikatine kavuşmaktan başka istediğim yoktu. Fakat ancak 10 sene sonra hakikat güneşi doğdu. Bu ihsanından dolayı Allahü Teala'ya pek çok hamd ederim. Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına ahkâm-ı islâmiyye denir. Allahü Teala'nın mağfiretine kavuşan Meyan Şeyh Cemal'in kuddise sirruh ölümü bütün Müslümanların üzülmesine sebep oldu. Bu fakir tarafından çocuklarına taziye buyurmanızı ve Fatiha okumanızı diler, selam ederim.